Merhaba millet, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Özlediniz mi lan beni? Vallahi bayağıdır FIFA videosu çekmiyordum. Sonunda etkinlik bitti. Yaşasın ama etkinlik bitti. Ama gördüğünüz gibi yıldız bileti bitmedi. Neden? Çünkü baydı. Evet, oyun baydı. Baymadan <laughs> abi şöyle yıldız biletini bitirelim yani, etkinlik bitirirken bitmeden böyle son parti, ne bileyim takaslarımız, makaslarımız, bunların hepsini yapacağız. Ama bundan fazla, daha fazla FIFA videosu için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi geldik yıldız biletine. Yıldız biletinden babayı alacağız mı? Yaşasın baba alacağız değil mi? Ulan bu kadar bak kart gösteriyor. Bu kadar kart gösteriyor. Abi hiçbirinden bir şey çıkmayacak. Ananı seveyim. Hadi lan, çıkmayacaktı bir şey. 101'den 106 çıktı. Ana! Oğlum o, gerçi para etmiyor. Olsun, takasta kullanırız. Abi 101 açtım, hiçbir şey çıkmayacak dedik, neler çıktı. O zaman gaza geldim, 102. Evet 102'den. Oo 105. 105'te bile yola gitmiyor be. Vay anasını sayın seyirciler. Ana 101'den 106, 102'den 105. Bu ne iş? Tamam. 101. Tamam. Yanıltmadı. Şöyle bakalım. Hoppa, Boyata. Artık ne derlerse. 102. Şimdi takaslara gideceğiz. O yüzden 104 güzel. Güzel. 104 güzel abi. Takas önemli. Takas çok önemli. Hop. Babayı aldık. 104. Rui. Rui geldi abi. Evet 101. Yıldız bileti bitmedi ya. Benim gibi yıldız biletini bitiremeyen kaç kişi var aramızda, çok merak ettim ya. Lan bu yıldız bileti neden bitmiyor lan? Oğlum bir tane iki tane yola gittin, ondan sonra sıçtın kaldın lan. Ana Pepe. Bakayım başka var mı? İki tane var, ondan sonra ça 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 takas. Hadi bakalım. Hop 101. Sergio Rico. Hop bunları en son alacağım abi. En son alacağım. Abi şu Van Persie'yi alıp oradan 15-20 milyon coin kasamadım ya. Ona çok üzülüyorum ya. Çok üzülüyorum ya. Ulan yıldız biletini haybeye almışız lan. Vallahi yıldız biletini haybeye almışız ha. Bakalım şuradaki 1200 cevher ve 500 FIFA point. Evet, haybeye almışız ya. Of. Şimdi takasa bakalım. Bir saat kalmış bu arada etkinliğin bitmesine. Son takaslara gitmeden önce şöyle 106'lık bir paket var. Burayı bitirmişiz nasıl bitirdiysek. Ben de tam anlamıyla bilmiyorum. Gerçi burası hiç önemli değil. Buradan galiba ben kimi aldım? Rudy'yi aldım. Evet, Rudy gel. Bu arada 110 oldu. Onu almıştım ben de buradan ödül yolundan. Ödül yolunda zaten pek bir şey yok. Buradan da şeye kadar gelmişiz. Nereye kadar gelmişiz? Aynen Bernardo Silva ama alamıyorum galiba Bernardo Silva'yı. Aslında güzel adamlar vardı ama alamıyorum. En sonunda oyuncu takasını yapacağız. 103'ten başlayacağız. Bakalım nereye kadar gidebilirsek. Şimdi 106'lık bir adam daha alabiliyoruz. Buradan bakalım bize kim gelecek. Oo, Yola gidecek herhalde değil mi? Oo! Neydi lan bunun adı? Valla Ermenistanlı eleman geldi ama <laughs> adını bilmiyorum yani. Neyse 106'lık 106'lıktır. Abi şu takaslara bakar mısın? 103'ten başlayalım. Takasa git. Kaç tane? Abi koyalım, 8 tane adam istiyor. Ya hayvanat ya. Ya hayvanat ya. 8 tane adam nedir ya? Acaba 103 mü verecek, daha fazla mı verecek? Evet sıçtık. 104'lük verdi. Kertenkele. Anasının anneannesi her defasında buraya mı atacaksın lan bizi? Evet 103'lük devam ediyoruz. Abi bir sürü adam var lan burada. Hepsini vereceğim abi. Hepsini vereceğim. Kertenkele geldi 104'lük. Bakalım bir dahakine hızlı ekli yapacağım. Bakalım ne olacak. Hiç uğraşmayacağım. Yani öyle çat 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 çat. 103. Evet babayı <laughs> 105'lik mata geldi. Güzel. Güzel güzel. Oyuncu takası. 103. Takasa git. Hızlı ekle. Hala 101'likler devam ediyor. Hop. Hadi be. Oğlum yola mola filan gitmiyor ya. 103'lük adam geldi. Devam edelim. Takasa git. Hızlı ekle. Hala 101'lik adamlar devam ediyor. Ulan kaç tane acaba 103 takası yapacağım? Çok merak ettim ya. Hop buradan da baba Gilberto gelmiş. Babayı almışız oradan. Net. Tamam 102'ler geldi. Herhalde son 1-2 takasımız kaldı buradan. Ne gelmiş? 105'lik. Çok iyi. Son 103'lük olabilir bu. Hayır hala 102'likler devam ediyor. Ulan dedim son dedim ama hiç sonla monla filan alakası yok ha. Çatır çatır devam ediyor. Yalnız bir yol görseydik buradan. Tatarashanu! Bir yol görseydik çok güzel olacaktı ya. Hala 102'likler devam ediyor ama o kadar adamım kalmamış. Tamam kardeş tamam eyvallah. Sens. 106. Takasa git. 103 ile 105. Abi kaç tane yapabiliriz acaba? Oo çok güzel, 6 tane istiyor. Allah! 50 gün diyor, limit yok diyor. Vay arkadaş, ama etkinlik bittikten sonra bu takaslar duracağını ben zannetmiyorum burada. 106. Oo Hollanda. Oğlum demin gelen adam mı geldi acaba? Liverpool. Kakkupa. Oğlum bu adamlar hala oynuyor muydu lan Şampiyonlar Ligi'nde? Bilmiyorum ama yani. Vereceğim ya, şeye vereceğim, hızlı ekle. 103. Bir daha. Abicim ben Manchester City'li adam istiyorum. City'nin bu sene Şampiyonlar Ligi'ni alacağına inanıyorum. Manchester City, İsveç. Meo.
Totem. Totem elendi diye hatırlıyorum. Kulusevski. Oğlum nasıl isimler bunlar ya? Bunlar nasıl isimler kardeş? Bunlar nasıl isimler ya? Kardeş bu nasıl isim bu ya? Yalnız bu takas güzelmiş ha. Yalnız bu takas güzelmiş. Hop. İngiliz. Meo. Chelsea. Mount. Mount gelişse gelişse nereye kadar gelişecek bu Mount ya? Bu Mount mıdır, Mount mudur, ne boksun? Yok artık pardöse. 104'lüklere devam ki. 105'e kadar devam. Hop. Alman. Sol bek. Abi bu kim lan? Rom. Oğlum Rom ne işin var lan, git başkasına çıksaydın ya. La bizi bir salsaydın sen ya. Hızlı ekle. 105'likleri falan ekliyormuşuz. Son herhalde bu. Son. 105 ekle 106 al. Oğlum ben olsam kendi kendime şu an 108 falan verirdim ya. Uruguay. Sol bek. Kim var lan bu Uruguaylı? Napoli'de oynuyor. Oliveira 107'lik. 3400 <coughs> para yiyormuş. Bakalım daha başka bir şeyler yapabiliyor muyuz burada? Aa, hiç adam, 3 tane adamım kalmış ya. 108'lik. İkon takası ha. Abi çıkar 2-3 tane yaparım. 106'lıklar gidiyor. Oğlum 8 tane çok değil mi ya? Ya 8 tane çok değil mi ya? 2 tane yapacağım ama bakalım ne geliyor. 108'lik ikon takası. Şov yapar mısın şoti? İtalyano. Yapma, bu ne lan? Ya ne tonalisi ya? Abi ne tonalisi ya? 9. Ama ben tonali istemiyordum ki. Ay, Rodrigo'yu veriyoruz. Rodrigo'yu satmak istemiyorum ha. Real Madrid finale kadar gider. Başka adam yok, son. Ramos Mamos filan gidiyor. Son. 1. Son takas. Haydi. 108'lik son takas. Oğlum düzgün bir şey ver. Belçikalı. Kaleci. Corti. Tamam, Madrid gelişir abi. Oğlum yalnız güzel güzel kaleci kaptım. <laughs> Güzel kaleci kaptım. 109'luk yapabiliyor mu? 3 tane 108. Of! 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 109'luk yapabiliyoruz. Alabaları vereyim. Bir de Tonali'yi veriyorum. Ay takasa bak. Dur lan. Alabalarımı vereyim. Bir dakika bakayım bunlar hangisi satılıyor. Bir dakika abi, öyle hemen acele etmeyin ya. Pazara gidelim. Bakalım oyuncularım. Abi kim? Oha, Rudy takas da yapamıyormuşum ha. 110 olmuş. Bak Rudy'ye bak sen. Alabaların ikisini de satamıyorum. Kaleciyi de satamıyorum. Tamam, satılmaz iki tane adamı koyalım. İbrahim varmış burada. Bak İbrahim 102'lerde 2-3 tane varmış lan. Tamam. Tamam. Alaba ile kaleciler satılmıyormuş. Onları hemen takasa bir koyalım. Of, 109'luk gelsin abi. 109, 110, 110 böyle gideceğiz ha. Takasa git. Tamam. Bakayım bir daha. Hayır lan, Tonali değil. Kaleci satılmıyor. Tamam. Takas. 109'luk Şampiyonlar Ligi takası. Şoti uçacaksın. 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 Arjantin Messi değil. Vallahi Messi. Messi. Anasının anneannesi. Wow, ama eğlendi şerefsizler ya. Vay arkadaş ya. Messi geldi. <laughs> 27 milyon. Adamsın lan Messi. Vay arkadaş. Messi tutturduk lan. İstemeden Messi aldık. Başka yapabiliyoruz mu? Abi Messi güzel. Şimdi Tonali'ye bakalım. 108'lik iki tane adam var ama ikisi de para ediyor abi. Bunları bir satalım önce, bakalım satılacaklar mı? Bunlar para ediyor ya. Vallahi. Bakalım 108'lik başka adam alabilir miyiz diye düşünelim. Şöyle 110'luk yapabiliyor mu? 110'luk adamım yok ki benim. 6 tane 109 istiyor. Hayvana bak. Tamam, burada bitti oğlum bu iş. Bitti. Bitti, bitti, bitti. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla transfer videosu için like atmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yeni etkinlikte görüşürüz.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.